Ağladığı, zırladığı zaman ben size dört tane yöntem anlatacağım şimdi. Bir kere niye ağlayıp zırladığını çocuğa soracaksınız. Niye istemiyor? Bunu anlatmasına izin verin. Çocuğun size anlatsa bile soru sormasına izin verin. Soru, çünkü çocuklar soru sormaya başladıkça ama sen de ne kadar çok soru sordun deyip çocuğun soru sormasını engelliyorsunuz. Çocuk orada öfkeleniyor. Bir şeye öfkeleniyor ama neye? Çocuk öfkelendikçe siz daha çok öfkeleniyorsunuz. Öfkeye öfkeyle cevap veriyorsunuz. Halbuki çocuğun öfkelendiği şeyin ne olduğunu ve öfkesi sırasında duygusunu nasıl ifade edebildiğini çocuk anladığı anda zaten duygusunu da geliştirmiş oluyor. Üzülüyor. Çocuk bir şeyi kaybetti. Diyelim ki en sevdiği oyuncağını kaybetti, kırdı ya da bir kedisi vardı, öldü. Çocuk orada üzülüyor, ağlıyor. Ama siz çocuğun o üzüntülü halini çok fazla uzun sürdürmemesi için sanki hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorsunuz. Ha hi, neşeli bir hareketler, bir tavırlar, bir şeyler, bir şeyler. E çocuk ne yapıyor o zaman? Kimse beni anlamıyor, kimse benim üzüntümü ciddiye kale almıyor düşüncesiyle üzüntüsünü kendi içinde yaşamaya başlıyor. Soru sormasını bastırdınız, soru sormaktan vazgeçiyor. Öfkesini göstermekten vazgeçiyor. Çünkü ben öfkelenince bana daha çok bağırılıyor deyip öfkesini bastırmaya çalışıyor. Ve böylelikle ne oluyor? Çocuğun duygusal ihtiyaçlarını ifade etmesinin önüne geçiyorsunuz. Bunun yaptığınız zaman da ne oluyor? Çocuk duygusal yönden gelişmemiş oluyor ve kendi duygusal sorumluluğunu almamış oluyor.